Sanıkların, katillerin bugün biz tutuklu olarak bu binadan ayrılmalarını arzu ederdik. Çünkü şu ana kadar verdikleri savcılıkta ya da poliste verdikleri bütün ifadelerin gerçek dışı olduğu, yine bugün mahkemede vermiş oldukları bütün ifadelerin gerçek dışı olduğunu mahkemede sunduğumuz somut kanıtlarla ortaya koyduk. Hala neden tutuklanmıyorlar? Neden bu tutuklama yargılanmadan sürüyor? Bunu anlamış değiliz. Ve sunduğumuz bütün bu kanıtları görmesine rağmen mahkeme heyetimiz ve İzmir 2. Asliye Ceza Mahkemesi'nin de böyle bir talepte bulunmasına rağmen hem 2. Asliye Ceza Mahkemesi'nin hem de bizim taleplerimizi uygun bulmadığını müşahede ettik. Ama biz sabırlıyız.